Performansına. Bu veri 2019 yılına ait son. Savunma ve havacılık sektörünün yaptığı ihracata milyon dolar anlamında. Bunun kaynağı Savunma Sanayi Başkanlığı'dır. 2002 yılında 248 milyon dolar gibi bir değerden 2019 yılında yaklaşık 3 milyar dolar seviyesine ulaşmış Türkiye'deki ihracat potansiyeli, savunma ve havacılık ihracatı ile ilgili. Ve yine cirosuna baktığımızda Türkiye'deki savunma ve havacılık cirosu 2002 yılında 1 milyon dolardan 10 milyar doların üzerine 2009 yılında ulaşmış bulunmaktayız. Ve savunma sanayi projeleri toplam sayısı yine 2002 yılında 66 iken 2020 yılında 762 proje ve 2002 yılında %80 dışa bağımlılık oranı varken geldiğimiz noktada %65'ini şu anda ürünlerin Türkiye'de yerli olarak üretimi söz konusu. Yani yerlilik oranı %65'e ulaşmış durumda. Dolayısıyla 12 kat bir bunda artış söz konusu. Bu da çok önemli yerleşme anlamında. Savunma sanayi projeleri toplam sözleşme bedeline yine bakacak olursak 2002'de 5 milyon dolardan 55 milyar dolara yükselmiş 2020'de. Burada da çok ciddi bir artış var. Ve Ar-Ge harcamalarına baktığımız zaman savunma alanındaki Ar-Ge harcamaları 1.44 milyar dolar. Bu 2000 yine 19 verilerine dayalı olarak 1.44 milyar dolarlık milyon dolarlık pardon bir Ar-Ge harcaması söz konusu. Ve savunma sanayimizin hedefleri 2018 yılında ciro 6.7'den 2023 hedefi şu anda 26 milyar dolar. Savunma ve havacılık sanayi ihracatı 2018'de 2 milyar dolardan 2023 hedefi 10 milyar dolar. Türkiye'de bu sektörde istihdam edilen insan sayısı 2018 yılında 44 bin kişi iken 2023 yılında 79 bin kişiye ulaşması öngörülüyor ve yerlilik oranı da 2018'de %65 iken 2023'te %75'e ulaşması hedefleniyor. Dolayısıyla bunlar Türkiye'nin şu anki konumunu gösteriyor. KOBİ'ler için savunma sanayideki fırsatlara şöyle bakacak olursak, tabii bu ülkemizdeki millileşme ve yerlileşmenin etkisiyle bu %100 yerli ve milli savunma sanayi politikası nedeniyle iç pazarda büyük bir artış var. Yani millileştirme ve yerleştirme neticesi iç pazarı büyütmüş durumda, bunu görüyoruz. Ve 2015-2019 dönemlerinde yurt dışı alımlarla kıyaslandığında Türkiye'nin ithalatı %48 oranında azalmış. Yani savunma sanayi ürünlerindeki ithalatımızı önemli bir şekilde azaltmış durumdayız. Yarısını artık ithal etmiyoruz, yerli olarak sağlıyoruz anlamına geliyor. Tabii bununla birlikte ülkemizde özellikle mekanik, plastik, elektronik parça gibi daha yüksek oranda yurt içindeki alt yükleniciler, KOBİ'lerin bunları karşılamaya başlamış olduğunu görüyoruz. Ve her geçen gün tabii KOBİ'ler için makul finansal kaynakları, farklı ve yenilikçi ürünler geliştirme, bu ürünlerin iç ve dış pazarlarda satabilme fırsatları yaratılmış durumda. Dolayısıyla KOBİ'ler birincisi alt yüklenici olarak ve ikincisi de yenilikçi ürünler geliştirilerek sektörde yer alabileceğini görüyoruz. KOBİ'ler için tabii destek unsurları neler diye baktığımız zaman Ar-Ge ve proje faaliyetlerinde bunlar Savunma Sanayi Başkanlığı'nın, SSB'nin sağlamış olduğu destekler, KOSGEB, TÜBİTAK, teknoloji geliştirme bölgeleri yani teknoparkların sağladığı imkanlar, Türkiye Teknoloji Geliştirme Vakfı, Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nın destek ve teşviklerinden KOBİ'lerimiz yararlanabilir. Bunu görüyoruz. Tabii girişimciler için savunma sanayi yatırımı ve iş modeli seçenekleri. Belki bunu panelde daha detaylı tartışacağız. Ama ben genel olarak şöyle özetleyecek olursak, birinci seçenek projeyi kendi öz kaynaklarıyla yönetmesi. İkinci seçeneğimiz projeyi proje ortağı ile yönetmesi. Üçüncü seçenek projeyi proje yönetimi danışmanlığı ve prototip üretimi hizmeti satın alarak yönetmek olarak karşımızda 3 tane modelin, seçeneğin olduğunu görüyoruz. Tabii KOBİ'ler için savunma sanayindeki fırsatlarda bu Savunma Sanayi Başkanlığı'nın stratejik planında da belirtiliyor. Sürpriz etkiler yaratacak. Yani bir takım yenilikçi, inovatif, yeni teknolojik ürünlerin oluşması hedefleniyor. Bunların önü açılmış durumda ve açılmakta ve bu konuda da bazı alanlar ön plana çıkıyor. Baktığımız zaman otonom sistemler ve yapay zeka projeleri, yeni nesil silah sistemleri, IoT teknolojileri yani nesnelerin interneti askeri uygulamaları, siber güvenlik ve uzay teknolojileri başlığındaki çalışmalar yürütülüyor. Bunların içerisine insansız hava, deniz ve kara araçları, otonom hafif silah sistemleri, robotlar, robot parçaları, bazı malzeme teknolojileri, kompozit teknolojiler gibi daha yenilikçi konular ağırlıklı olarak hedefe alınmış durumda. Savunma Sanayi Başkanlığı da bunlara yönelik çalışmalarını hızlandırdığını görüyoruz. SSB'nin Genel olarak bu yol haritasına, teknoloji bazlı Ar-Ge yol haritasına baktığımız zaman süreçte neler var dersek, süreçte tabii üniversiteler var işin parçası olan, ihtiyaç makamları var, Roketsan, TUSAŞ, BMC gibi belki, Savunma Sanayi Başkanlığı, sanayi kuruluşlarımız ve KOBİ'ler ve biraz önce bahsettiğim o yenilikçi alanlar var. Tabii malzeme olsun, sensör teknolojileri, bilgi teknolojileri, tahrip gibi ve bunlarla ilgili de SSB'nin düzenlediği değişik panelleri görüyoruz. Bunlara yönelik paneller organize ediliyor. Örneğin malzeme paneli içerisinde kompozit teknolojileri, eklemeli imalat teknolojileri, non-destructive teknolojiler, grafen, nanopartiküller gibi bu paneller çalışılarak bunların raporlandığını ve bundan bir yol haritasının oluşturduğunu görüyoruz. Ve bu oluşan yol haritası, tabii Türk Silahlı Kuvvetleri, ana hedef burada Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ihtiyacını görmek. SSB de zaten bunu sağlamak. Ana yüklenicilerin bütün hedefi hem silahlı kuvvetler hem de jandarma olsun, emniyet güçleri bunların ihtiyaçlarını karşılamak olduğu için bu Ar-Ge panellerinde çalışılan bu konular, teknoloji yol haritasına çıkan konular sonunda panel toplantılarıyla bu projelerin başlatılması veya devam edilmesi şeklinde sonuçlanıyor. SAGA veya SAPT gibi proje süreçleri var. Ve yine SSB, KOBİ'lerin gelişimini ve sürdürülebilirliğini sağlayıcı mekanizmalardan bu EYDEP dediğimiz Endüstriyel Yetkinlik Değerlendirme ve Destek Programı'yla destek sağlamaya, yani envanter oluşturmaya çalışıyor bir yandan ve firmalara da mali yardım sağlanması konusunda çalıştığını görüyoruz. Dünyadan bir örnek vereceğim. Bu kurum içi girişimcilik ve açık inovasyonla ilgili. Çünkü bu da çok önemli bir unsur. Savunma sanayi ve havacılık için nispeten sektör içine kapalı olduğu için artık Türkiye'de de bu önemsenmesi ve öne çıkması gereken bir unsur. Belki birazdan onu da tartışırız. Kurum içi girişimcilik ve açık inovasyon. Dünyada da bunun birkaç örneği var. Örneğin Airbus. Airbus hem sivil hem de askeri alanda ürün üreten bir firma. Savunma sanayi alanında da faaliyette bulunuyor. Bu startupları destekleyici, kurum içi girişimcilik programlarını ortaya çıkarıcı örnek olarak bunu söylüyorum. 2015 yılında BizLab adında bir platform kuruyor. Ve bu BizLab platformu Fransa, İspanya, Almanya, Hindistan gibi 4 lokasyonda faaliyet gösteren bir uzay havacılık hızlandırıcı ağı ve bu BizLab altında Kurum içi girişimlerin ve startupların yenilikçi fikirlerinin değerli işletmelere dönüşmesi hızlandırılıyor. Bir hızlandırıcı programı ve bu program sonunda Airbus örnek olarak 50 tane startup, 40 tane kurum içi girişimci projesini geliştirmiş ve yaklaşık 1000'den fazla startup ile etkileşime girmiş olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla Türkiye'de de bunun daha fazla önünün açılması, Türkiye'deki yüklenicilerin kurum içinde girişimciliğin önünü açması ve açık inovasyonun önemli daha hızlı kavraması gerektiğini görüyoruz. Ben burada sunumumu tamamlıyorum. Buradan isterseniz Orkun Bey sizle mi başlayalım? Savunma ve havacılık alanında ben de şöyle geçiyorum. Girişimcilerin önünü açacak. Girişimcilerin nasıl yol alması gerekir? Nasıl süreci ilerletebilirler? Onu sorarak isterseniz başlayalım.